Merhabalar, ben dr.Material. YouTube'un ıssız topraklarına hoş geldiniz. Bugün çok hızlı pizza yapacağım. Size sözüm bu. 61. gündeyiz. Hadi başlayalım ya Allah bismillah. Saat bu ara sabahın 7'si. Bunda gözden beri uyuyorum. Pizza haberlerimiz sıcak gelişme. Bugün haber yok diyor. Geç. Aa, vay, kusura bakma, Wi-Fi açık unutmuşum. Bir saniye arkadaşlar, kusura bakmayın, şu parlaklığı bir ayarlayayım. Şu kadar yeterli ya. Hadi ne istiyordu kız? Biberli soğan, tamam. Hadi, bu kafayı nasıl hızlı yapacağız ki artık? Tüh be, kapatıyordum yine ya. Şu ne ya? Şu... Yok ya, bizden pizzacı olmaz arkadaş. Hep bir şey basıyoruz, hep bir şeye yanlışlıkla dokunuyoruz ya. Şurada nasıl? Yok ya, orası da sıkıntılı ya. Burada hamura dokunuruz. Kanka şunu şöyle yapalım. Ver ver ver. Güzel para verdi. Tabii. Sucuk soğan istiyor değil mi? Bakmayacağım. Çünkü biz hızlı bir pizzacıyız. Soğan. Tüh. Neyse. Tabii. Supreme pizza. Hiçbir fikrim yok. Supreme'de herhalde her şey var. Neyse başlayalım. İki tane mi istiyor? Bir Supreme pizza, tamam, bir tane koyuyoruz. Her şeyden koyacağız arkadaş. Diyor ki etleri her şeyden ayrı tutmayı severim diyor adam. O zaman şöyle 1 2 3 1 2 3 1 2 3 diyelim. Şöyle şöyle. Şöyle geçelim. Zeytinden.
Soğan. Umarım hızlı gidiyorumdur. Patlıcan koyalım mı? Supreme pizzada vardır ya. Supreme adı üzerine. Süper pizza. Her şey, içinde her şey olacak. Yok galiba koymuyorduk arkadaş. Kes kes kes. Kötü kestim de neyse. Nasıl, güzel mi? Güzel bir şey patlıcan koymuşuz. Soğan, zeytin. Soğan, sosis, zeytin, sucuk. Et ve soğan işte değil mi? Bir bakayım. Soğan, sosis, zeytin, sucuk. Tam et ve tüm etlerden ve zeytin, soğan. Tamam. Tüm etlerden ve zeytin, soğan. Hızlı hızlı. Ya hızlı ya. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Pepperoni bu arada şey. Sucuk. Biber de olabilir bilmiyorum. 1 2 1 2 1 2 3 1 2. Neyse sucuk koymayalım. Şey işte biber koymayalım.
Sosis zeytin, sosis sucuk, tamam. Sosis zeytin, sosis sucuk, tamam. Şu ne? Vay adam. Kaptan Jack, Jack Sparrow, Jack Sparrow. Güzel. Zeytin, sosis, zeytin, sosis sucuk. İki tane yapıyoruz, kusura bakmayın. Tüh, çok koydum, neyse. Zeytin mi diyordu? Dükkanı kapatacağız. Tüh be. Ne reklamı ya. Tüh be. Ya şimdi reklamına başlayacağım ya. Tüh. Kapat kapat. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Yeterince elimden geldiği kadar hızlı yapmaya çalıştım. 61. günü bitirdik. Fırına doğru hızlıca para kasacağız. Sonra da fırınımızı alacağız. Son bir kez fırınımıza bakalım. Şunu tamir edelim. Geri yükseltmeler. Arkadaşlar bu oyun artık sarmıyor. Başka bir oyun yazın yoruma, oynayalım. Seri fırın. Şunu alacağım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.